Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle beraber Megafans projesini inceleyeceğiz. Megafans projesi nedir? Neler yapıyor? Amaçları nedir? Takımında kimler var? Tokenomics'i nasıl? Ön satışları nerede yapılacak? Daha önce yapıldı mı? Bunları inceleyeceğiz ve bir N F T satışı olacak projenin. Bu N F T satışının da whitelist'ine nasıl katılabilirsiniz? Bunlardan kısaca bahsedeceğim. Dilerseniz videoya geçelim. Videoya geçmeden önce burada anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi araştırmanızı kendiniz yapmanız gerekmektedir. Bunların da bilgisini verelim. Hazırsanız videoya başlayalım. Megafans, Web iki ve Web üçü birleştiren bir mobil e-spor platformu. Bu platformun birincil amacı herkes için e-sporu mümkün kılmaktır ve bunu inşa etmeye çalışıyorlar. Play to earn yani oyna kazan mantığıyla çalışan bir sistem var. Megafans'ın sahip olduğu toplam beş adet oyunu incelemek için buradaki Play Now butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza beş adet oyun çıkıyor. Kendi bu, Tunnel Tournament, Crash and Win, King Coin ve Jet Check. Toplamda beş adet oyun var ve bu oyunları şu an için hem App Store'da hem de Google Play Store'da oynayabilir, ödüller kazanabilirsiniz. Şu an için oyunlar sizlere basit olarak gözükebilir fakat oyun geliştirici ekibi oldukça sağlam bir proje. Her geçen gün daha da geliştirmeye devam ediyorlar. Oyunlarına göz attığımıza göre dilerseniz ana sayfaya tekrar dönüş yapabiliriz. Burada N F T Whitelist butonu var. Bu butona tıkladığımız zaman da ise bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Beyaz listeye kayıt olmak için formu doldurmamız gerektiğini bizlere söylüyor. Mail adresinizi giriş yapmanızı, E R C yirmi cüzdan adresi girmenizi, yani MetaMask olabilir bu. Direkt MetaMask'ın kendi cüzdan adresini girdiğinizde kabul eder. Ve alt tarafta da bir soru var. Bunu da yanıtlayarak whitelist formunu doldurmuş oluyorsunuz. Gönder dedikten sonra eğer whitelist'te seçilirseniz mint etme, yani proje çıkacağı zaman, launch edileceği zaman mint etme hakkına sahip olabiliyorsunuz. Burayı da tamamladıktan sonra tekrardan sayfamıza geri dönüş yapalım. Alt kısma indiğimizde Megafans'ın nasıl çalışacağından ve bir tanıtım videosundan bahsediyor. Dileyenler izleyebilir. Megafans'ın şu an için iki adet web sitesi bulunuyor. Birisi şu an incelediğimiz megafans nokta com, diğeri ise megafans nokta i o. Burada da girişte bizi karşılayan ilk şey Web iki ve Web üç platformlarının arasındaki bir köprü vazifesi gördüğünü söylüyor. Dünyanın ilk mobil e-spor topluluğunu oluşturmayı da aynı şekilde hedefliyorlar. Biraz alt kısma indiğimizde Megafans N F T'leri hakkında bazı detaylı bilgiler olduğunu görüyoruz. Bu kısma baktığımızda Megafans N F T'lerinin toplam üç bin üç yüz otuz üç adet olduğunu görüyoruz. Şu an için satılabilir toplam tutar üç bin üç yüz otuz üç adet, fakat toplamda dört bin dört yüz kırk dört adet olduğunu söylüyor. Sanırım bu geriye kalan miktar takımın kendisine ayırdığı N F T'ler. Toplam dört farklı N F T bulunuyor. Bunlardan bin iki yüz sekiz tanesi Fan, bin tanesi Super Fan, yedi yüz elli tanesi Giga Fan ve üç yüz yetmiş beş adet de Mega Fan oluyor. Megafans'ın N F T'leri Ethereum ağında çıkacağı için fiyatlar da Ethereum cinsinden yazılmış. Burada bazı özellikler yer alıyor. Fan N F T'lerinin kendilerine özel bir Discord çeti, farklı avantajları olacağı söyleniyor. Aynı şekilde Super Fan N F T, Fan N F T'lerinin sahip olduğu her şeye artı olarak da özel turnuvalara ve özel etkinliklere sahip olabilecekler. Burada GigaFan'ın sahip olduğu özellikler aynı şekilde Superfan'ın sahip olduğu tüm özellikler ve N F T'leri ve token satışlara erken erişim sağlayabiliyorlar. Sınırlı erişimi olan bir online ve offline eventlerde indirim sağlıyor. Megafan'e geçtiğimizde ise GigaFan'ın sahip olduğu bütün özelliklere sahip, birincil önceliğe sahip bir top tier, yani en üst seviye Megafan eventlerine, tekliflere ve fırsatlara sahip olabiliyorlar. Biraz alt kısma indiğimizde ise nasıl başvurabileceğimizi burada söylüyor. Yine aynı şekilde buraları doldurup formu göndermeniz, yani submit etmeniz gerekiyor. Bu kısımda ise bizlere Megafans'ın white paper'ını, one page'ini, tokenomics ve pitch deck'inden bahsediyor. Buralara tıkladığınız zaman direkt olarak sizi ilgili sayfalara yönlendiriyor ve kendi araştırmanızı daha detaylı şekilde buralardan yapabilirsiniz. Bu white paper, bir yandaki ise one page. Dilerseniz buna birlikte bakalım. Megafans'ın misyonu çevrim içi bir oyun topluluğu oluşturmak ve bu oyun topluluğu içerisinde rekabetçi bir ortam sağlamaya çalışmaktadır. Megafans her türlü oyun becerisine sahip bir kitleye hitap etmek istiyor. Yani bu ne demek? Siz ister yeni başlamış bir oyuncu olun, isterseniz de profesyonel bir oyuncu olun. Her kitleye hitap etmeye çalışıyor. E-spor oyun platformu da ayrıca oyunculara çevrimiçi mobil oyunlar oynarken nakit ödüller kazanma ve eğlenme fırsatı da vermiş oluyor. Dünyanın her yerinden oyuncularla rekabet edebiliyorsunuz. İsterseniz kendi arkadaşlarınızla, isterseniz dünyanın farklı bir yerinden kullanıcılarla oyun oynayabiliyorsunuz. Takımın deneyimine baktığımızda ise projenin C E O'su olan Jeff yirmi dört yıllık bir deneyime sahip. DraftKings ve diğer birçok şirkette oldukça deneyim kazanmış birisi. Colin C T O, projenin C T O'su otuz yıllık da bir deneyime sahip. Burada advisors'ları görüyorsunuz, yani danışmanları. Danışmanların yüzde yetmiş ya da yüzde sekseni kadınlardan oluşuyor. Kadınlara oldukça önem veren ve onları daha ön plana çıkartmak isteyen bir proje aynı zamanda.
Burada anahtar özelliklerini kendiniz inceleyebilirsiniz dilerseniz. Tokenomics'i incelediğimizde Tokenomics'te de Total Supply yani toplam arzın yüz milyon olduğunu, dolaşımdaki arzın ise bir milyon üç yüz elli bin olduğunu görüyoruz. Projenin Initial Market Cap'i yani başlangıç piyasa değeri bir milyon beş yüz elli bin olarak belirlenmiştir. Pre-seed, seed, stratejik satışların tamamlandığını görüyoruz. Fiyatları ise sıfır nokta sıfır iki dolar, sıfır nokta sıfır dört dolar ve sıfır nokta sıfır altı dolar. Private round içinde sıfır nokta sıfır sekiz dolarlık bir fiyatla yüzde ellisi satılmış ve geriye kalan yüzde elli de şu an için duruyor. Public sale ise henüz gerçekleşmedi. sıfır nokta yirmi dolar şu anki fiyatı. Backers'a geldiğimiz zaman destekçilerinde Launchpool Labs'i görüyoruz. Orada inkübatör olarak çıkmıştı. Launchpad DEX kısmına geldiğimizde ise dao Maker'ı görüyoruz. dao Maker'ı sizlere anlatmadan önce şu verilere bir göz atmanızı rica ediyorum. CryptoRank sitesine girdiğimizde Fundraising Platforms'a tıkladığınız zaman da karşımıza çıkan böyle bir tablo var. Birinci sırada dao Maker'ı görüyoruz. Anlık olan X'i bir nokta otuz altı x, A T H yani ortalama R O I'si ise kırk x'e yaklaşık. Toplamda yüz beş tane projenin T G'si yani listelenmesi gerçekleştirilmiş. CryptoRank'ta size göstermek istediğim şey Megafans projesinin dao Maker fırlatma rampasından çıkacağıdır. dao Maker gibi kaliteli bir platformdan çıkacak olması projeye oldukça artı değer katmaktadır. Bunun yanında Infinity Pet ve Gate nokta i o'da da listelenmesi gerçekleşecektir. Ortaklara geldiğimiz zaman Alphabet, Polygon, Launchpool Labs'ine görüyoruz. Kripto Türkiye, HackerNoon ve Brave'i görebiliyoruz. One Page'i inceledikten sonra tekrar sayfamıza geri dönüş yapacak olursak Tokenomics kısmı var. Tokenomics'e az önce ufak bir değinmiştik. Sadece değinmek istediğim şey şu. Seed, stratejik ve private'a ne kadar ayrılmış bunlara kısaca bakalım. Seed satışa yüzde on beş, stratejik yüzde beş, private yüzde on ve public yüzde bir ayrılmış. Dağılımlarını da buradan kendiniz dilerseniz inceleyebilirsiniz. Alt kısma indiğimizde ise projenin Initial Market Cap'inin başlangıç piyasa değerinin bir milyon beş yüz elli bin olduğunu görmüş oluyoruz. Buradan da detaylı bilgileri dileyen arkadaşlar inceleyebilir. Son kısım ise Pitch Deck kısmıdır. Dileyenler de buradan Pitch Deck'i detaylı şekilde inceleyebilirler. Projenin hali hazırda devam etmekte olan bir Gleam kampanyası var. yirmi gün sonra sona erecek. Bir şanslı kişi Megafans N F T'yi ücretsiz bir şekilde elde edecek. Bu fırsatı da kaçırmamanız için videonun açıklamalar kısmına Gleam linkini ekleyeceğiz. Oradan dilerseniz Gleam'e katılabilirsiniz. Megafans'ın sosyal medya hesaplarına baktığımız zaman Twitter'ın kırk bin takipçiye sahip olduğunu görüyoruz. Oldukça aktif kullanılan bir Twitter sayfası bulunmakta. Yine aynı şekilde Telegram sayfaları da aktif bir şekilde kullanılıyor ve on sekiz bin üyeye sahip şu anda. Discord kanallarını da dilerseniz buradan erişebilirsiniz. Proje Discord'da oldukça aktif Bir hafta öncesine kadar her yarım saatte bir ödül dağıtımı gerçekleştiriliyordu. Bu fırsatları da kaçırmamak istiyorsanız Discord'larına üye olup duyuruları takip edebilirsiniz. Megafans projesinin resmi Türkiye sayfaları da bulunmakta. Twitter sayfasını şu anda görüntülüyoruz. altı yüz seksen yedi takipçisi olan bir Twitter var. Aynı zamanda resmi Türkiye Telegram kanalları da bulunmakta. Dileyen arkadaşlar buraya da katılabilir. Ana sayfamızı incelemeye devam ettiğimizde S C'nin kısmı gözüküyor. Buralarda da Megafans'ın gözüktüğünü bizlere söylüyor. Şu an için dört yüz altı binden fazla indirmenin yaklaşık olarak altı buçuk milyonluk bir oyun içi token'ın olduğundan toplam dağıtılan N F T ve kripto ödüllerinin otuz sekiz milyona ulaştığını bizlere gösteren bir grafik var ekranda. Yol haritalarını iki bin on sekizden bu yana geliştirmeye devam ediyor ekip. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte ise yüz milyonluk bir kullanıcı, yüz tane de yayınlanmış oyun hedefleri bulunuyor. Eğer proje vaat ettiği bu roadmap'i gerçekleştirirse gerçekten adının daha fazla duyulacağını söyleyebilirim. Yatırımcılar ve destekçiler yine burada gözükmekte. Tokenomics kısmına zaten bahsetmiştik. Danışmanları burada görüyoruz. Projenin sahipleri de burada. M BUCKS, Megafans'ın kendi çıkacak olan token'ın adı. M BUCKS'ın burada kullanım amacını görüyoruz. M BUCKS ile trade yapabilir, stake yapabilir ve turnuvalarda bu M BUCKS token'ı kullanabilirsiniz. M BUCKS ile hem faizlerden faydalanıyorsunuz hem de V I P statüsüne erişim sağlayıp V I P statüsündeki turnuvalara, oyunlara katılabiliyorsunuz. Bazı partner projelere de erken erişim sağlayabiliyorsunuz. M BUCKS token ve N F T kullanımından da bahsettikten sonra dilerseniz bir de S D K'yı inceleyelim. S D K Software Development Kit, yani yazılım geliştirme kiti demek. Megafans herhangi bir mobil oyunu mobil bir e-spor platformuna dönüştürebiliyor bu S D K sayesinde. Bu da Megafans'ı diğer bütün oyunlardan farklı kılan bir özelliktir. Megafans N F T'leri normalde on altı Eylül tarihinde satışa çıkacaktı. Fakat bu N F T satışları ertelendi. Yeni tarihler sosyal medya hesaplarından duyurulur. Bunları da takipte kalmanızda fayda var. Projenin Türkiye Telegram ve Twitter sayfasını da videonun açıklama kısmına bırakacağız. Dileyenler oradan da projeyi takip edebilir ve detaylarına, yeniliklerine, duyurularına anında Türkçe şekilde ulaşabilirler. Megafans projesi hakkında anlatacaklarım bu kadar. Videoyu eğer yararlı bulduysanız, hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür eder, iyi günler dilerim.